Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi
Gerek yok, şarkı yapsam gerek yok, ağlasam gerek yok, kimseye güvenme, senden başka bir yer bu, seninle olmam bu kadar gerek var mı? Arkadaşım geldi bir sokaklarda kaldım. İşim gelip kimse bana sormuyor, nasılsın, ölmüşsün diye sormuyor.
bir vefasız için yol gözlemedi? Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda.
Tek kelime etmem bu sokaklarda, karanlıkta ezber getirmiş birçok acı bir uskulu. Paran yok mu? Alacak evin yok mu? Ne zaman böyle nereye kadar gidiyorsun? Geride kalanlar ümit vermek gerçekleri olan kaldı. Bana yardım sen yoksun. Şarkılarda çalışmaya başladığımı hayat bile ödemedim.
Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedi. Yakıldı yıkıldı yine de sevdi. Ah vefasızlar kıymet bilmedi. Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan
Bir tek seni affetmem, yoruldum artık gelme üstüme. Cephe kalmadı, harbiden cephe kalmadı. Dedikleri yalan şimdi paradan ibaret. Öldü sevgilim, ben defteri kapatıyorum, sonra çekip gidiyorum bir yerlerden. Hoşça kal, sakın ağlama, sen de bende olmuyor işte. Kaderlerim büyümüş, adını o zaman on dört yaşında bir çocuk var, helal bile edemiyor.
görmedi.
Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Herkesten bir anı saklar bu yol.